Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugünkü benim tarifimde tavuk ciğerinden sote yapacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Az önce bir teknik arıza oldu. Tavuğuma şey yaptım. Tavuk ciğerinin az bir kara suyunu haşladım 1-2 dakika. Ben çiğden sevmiyorum. Tam soğanları da koydum sotelemeye. Bir arıza nedeniyle video durdu. Tekrar başlatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Soğanlarımı pembeleşene kadar kavurdum. Şimdi doğramış olduğum 3 adet yeşil biberi ilave ediyorum. 1 adet kapya kırmızı biberim var. Onu ilave ediyorum. Bunlar da yumuşayana kadar kavuracağım. Soğanlar ve biberler yumuşadı. Kavurdum onları. Şimdi haşlayıp acı suyunu döktüm. Ciğerlerimi ilave ediyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tam ciğerleri haşlıyordum. Ciğerleri haşlarken de çektim aslında kameraya. Tavayı ocağa bırakıp soğanı tam yarıya kadar biraz kavurdum. Videoyu durdurayım derken video tamamen kapandı. Kusura bakmayın. Çok çok özür diliyorum sizden. Dünkü börek videomda da öyle oldu. Böreğimi keserken video kaydetmemiş. Bu şekil biraz da soğan, biber, ciğerleri beraber kavuracağım. Sonra da diğer malzemelerini ilave edeceğim. Ciğerler ve biberler, soğanlar güzel kavruldu. Şimdi de 2 adet kabuğu soyulmuş, doğranmış domateslerimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı biber ve domates salçası karışık. Az bir salça koyacağım çünkü. Bir çorba kaşığı salça. Onu da ilave ediyorum. Beraber karıştırıyorum.
Bol sebzeli tavuk ciğerinden sote. Bol sebzeli çok seviyorum arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, onları da ilave ediyorum. 3 adet sarımsak, sarımsak konserve sarımsak olduğu için en sona bıraktım. Soğanla beraber atmadım. Aslında pul biber de atacaktım. Pul biber o kadar acı ki yiyemiyorlar. O yüzden pul biber atmayacağım. Bu şekil biraz daha kavrulmasını bekleyeceğim. Salçayla ciğerle biraz kavruldular. Şimdi çaydanlıkta sıcak su var. Soğuk su dökmeyeceğim. Sıcak su. Yarım su bardağına yakın alacağı kadar. Bakacağım ne kadar alıyor. Yarım su bardağı sıcak su koydum. Ben buna az da kekik atacağım. Kekiği seviyorum çünkü etlerde. Yarım çay kaşığı kadar kekik koydum. Ve pişmeye bırakıyorum. Ciğer sotem hazır. Kapatacağım şimdi altını. Yanına da bol köpüklü bir ayran yapalım. Kavanozda sallayınca ayran çok güzel oluyor, köpüklü. Mis gibi. Ciğerin altını kapatıyorum. Ve servis aşamasına geçeceğim. Tavuk sote pişti, hazır. Şimdi servis aşamasına geçelim. Şu şekil arkadaşlar. Yanına da pilav. Telşehriyeli pirinç pilav var.
Bol sebzeli tavuk ciğerinden sote o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, mutlaka bol sebzeli bu tavuk soteyi deneyin. O kadar lezzetli. Ayrıca yanında ayran var ve soğan salatası var. Şu şekil tavuk sote, soğan salatası, telşehriyeli pirinç pilavı ve bol köpüklü ayran. Bize afiyet olsun, size iyi seyirler. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir kusurum, bir hatam varsa affola. Videoyu çekerken başta bir hata oldu. Video durdu çekerken. Ciğeri haşlarken ve soğanları tavaya koyarken, kavururken size onu gösteremedim. Çok çok özür diliyorum. 2 gündür bir aksilikler oluyor. Dünkü börek videomda da oldu. Video durdu. Onlar böreğin kesim aşamasını sizinle paylaşamadım. Çok çok tekrardan yine özür diliyorum. Kanalıma yeni abone olacak olanlar, videomu yeni görenler, videoma beğeni bırakıp yorum yaparsanız, kanalıma abone olup zil sesini açarsanız diğer gelecek olan videodan haberdar olursunuz. Desteğinizi bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.